Merhaba kardeşler. Ee, tekrar hep beraber Tanrı'nın evindeyiz. Bir kilise olarak onun önünde gelip tapınıyoruz. Bu benim için her zaman çok güzel bir şey. Daha önce e, farklı zamanlarda Galatyalıların e, ruhun meyveyle ilgili konuşmalar yaptık. E, o ilk önce o ayeti hatırlatmak istiyorum size. Galatyalılar beş, yirmi iki, yirmi üçte böyle yazıyor. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Evet, çok güzel bir e, ayet bu. Ve daha önce mesela sevgiyle e, ilgili konuştuk, bağlılık, öz denetim, birkaç taneyle ilgili konuştuk farklı zamanlarda. Bugün ise iyilik hakkında konuşacağız. E, biliyorsunuz ben yıllardır e, öğretmen oldum. İngiliz, İngilizce öğretmeni. Ve öğrencilerim İngilizce konuşurken çok kullandıkları bazı kelimeler var. En sevdiklerinden birisi iyi, good İngilizce'de. Yani sıfat olarak zaten iyi, kötü ve güzel kullanıyorlardı genellikle. Onun dışında pek fazla bir şey kullanmıyorlardı. Bir şey tarif, et, tarif ederken ya iyi, ya kötü, ya güzel oluyordu. Yani sadece ama öğrenciler değil, genel olarak iyi ve iyilik sözcük çok kullanıyoruz, sık sık kullanıyoruz değil mi? Her şey iyi. Çok net bir ifade olmazsa bile, yani iyi ne demek? Genellikle herkes bizi anlar düşünüyoruz. İyi kelime kullanınca olumlu bir şey söylemiş oluyoruz. Yani bir şeye onay veriyoruz. Çok şey için kullanırız. Mesela hava iyi diyoruz. Yemek iyi. İyi bir ders oldu diyoruz. İyi bir iş sahibi oldu diyoruz. İyi bir filmdi diyoruz. Vesaire vesaire vesaire. Çok şey için kullanıyoruz. Her şey iyi olabiliyor. Ama kime göre ve ne bakımdan iyi? Orada çok belirtmiyoruz o kelime kullanırken genellikle. Bir örnek vermek istiyorum. Mesela iyi, hava iyi diyoruz. Hava iyi derken genellikle e, sıcak, güneşli, yağmur yok, kar kış yok, fırtına yok gibi şeyler demek istiyoruz. Ve böyle anlıyoruz genellikle. Fakat benim için çok sıcak hava iyi değil.
Hoşuma gitmiyor. Yani pek sevmiyorum. Rahatsız oluyorum. O zaman bunu anlayabiliriz ki ben iyi deyince, yani hava iyi deyince, sen hava iyi deyince belki farklı şeyler demek istiyoruz. Aynı anlam taşımayabilir. O yüzden başka kelime kullanmak belki daha iyi. Burada şey, e, iyi daha başka bir şey, daha isabetli olabilir. Anlatımımız daha net olur. Ama burada iyilik kullanılıyor bu ayette. Birçok durumda mesela havadan bahsederken hava tam nasıl olduğunu değil, konuştuğumuz insan mevcut durumdan hoşnut olduğu anlamak daha önemli olabilir. Onun için iyi diyoruz. Yani o kişi o havayı seviyor demek. Öyle hoşnut oluyor. Yani hava tam nasıl oldu belki o kadar önemli değil o durumda. Ama bazı durumlarda, özellikle ruhsal konularda bir sözcük kullanırken, örneğin iyi veya iyilik kelime kullanırsak, tam ne demek istediğimiz bilmek gerek bence. Yoksa yanlış anlaşılma olabilir. Karşılıklı aynı şeyden bahsettiğimiz, bildiğimiz zaman da daha iyi anlayabiliriz veya öğrenebiliriz. Peki insandan bahsederken iyi olan ve iyilik yapan kişi nasıl? Yani bunu da da çok duyuyoruz, iyi bir insan. Ne demek istiyoruz iyi bir insan? Bu dünyada işini iyi yapmış, hatta birilerine fayda sağlamış, başkasına direkt bir zarar vermemiş ya da çok açık bir şekilde büyük kötülük yapmadığını bilinen insanlar için iyilik yaptığını söylenir sık sık. Ve gerçekten birçok insan hayatını bu şekilde sürdürmeye çalışıyor. Yani iş yapmaya çalışıyor, başkalarına zarar vermemeye çalışıyor, yere geldikçe yardım etmeye çalışıyor vesaire. O yüzden iyi bir insan olduğunu sanıyor. Başkaları da iyi bir insan olduğunu düşünüyor. Burada saydıklarımız da iyi şeyler olabilir. Kötü olduğunu demek istemiyorum o şeylere. Fakat iyilik sözcük de insanlar içinde çok geniş bir şekilde kullanıyoruz. Ama aynı zamanda biliyoruz ki, biz özellikle burada biliyoruz ki hiç kimse kusursuz değil. Yani hiç kimse yüzde yüz iyi değil.
Kutsal kitapta böyle bir şey yazıyor. Romalılar üçüncü bölümde onuncudan on ikinci ayete kadar yazılmış olduğu gibi doğru kimse yok. Tek kişi bile yok. Anlayan kimse yok. Tanrı'yı arayan yok. Hepsi saptı. Tümü yararsız oldu. İyilik eden yok, tek kişi bile. Yani kutsal kitaptan bunu anlıyoruz. Kendiliğinden iyilik yapan ve yapabilen insan yok. Tanrı'nın bakış açısından her şey farklı görünüyor. Her insanda günah var. Burada Tanrı'nın bakış açısından bahsederken bir şey eklemek istiyorum. Bunu son zamanlarda daha fazla fark ettim. Gerçekten Tanrı'nın bakış açısından olaylara, durumlara bakmaya çalışırsak çok farklı anlıyoruz her şey. Yani dua edelim ki Tanrı onun bakış açısı bize göstersin. Yani biz onun e, düşünceleri, onun yaptıklarını daha iyi anlayalım diye. Dediğimiz gibi her insanda günah var. İyilik eden yok, tek kişi, kişi bile. İnsan bunu anladığı zaman, yani biz sanıyorum çoğumuz bunu anladık bir şekilde, İsa Mesih'e iman ederse ve günahları bağışlanırsa, Tanrı ruhunu o insana gönder ve onu daha fazla iyilik yapmaya yardımcı oluyor. Peki ruhsal bakımından iyilik nasıl anlayabiliriz? Galatyalılarda biraz önce baktığımızda yazıldığı gibi kutsal ruhun etkisiyle oluyor. Fakat nasıl gerçekleşir? İsa Mesih bize bu konuda anlattığı bir benzetmede yardımcı oluyor. İyi Samiriyeli, e, Samiriyeli benzetmede böyle bir şey anlatılıyor. Luka onda. İsa şöyle yanıt verdi. Adamın biri Yeruşalim'den Eriha'ya inerken haydutların eline düştü. Onu soyup dövdüler. Yarı ölü bırakıp gittiler. Bir rastlantı olarak o yoldan bir kahin geçiyordu. Adamı görünce yolun öbür yanından geçip gitti. Bir Levili de oraya varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitti.
O yoldan geçen bir, bir Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gidip onu görünce yüreği sızladı. Adamın yanına gitti. Yaralarının üzerine yağ, yağlı şarap dökerek sardı. Sonra adamı kendi hayvanına bindirip hana götürdü, onunla ilgilendi. Ertesi gün iki dinar, dinar çıkaracak, pardon, iki dinar çıkararak hancıya verdi. Ona iyi bak dedi. Bundan fazla ne harcarsan dönüşünde sana öderim. Sence bu üç kişiden hangisi haydutlar arasına düşen adama komşu gibi davrandı? Yasa uzmanı ona acıyıp yardım eden dedi. Tabii bu hikayede üç kişi e, yardım edebilirdi. Yani üç kişi geçti oradan ama sadece birisi yardım etti ve komşuluk yaptı diyebiliriz onu. Yani ama iyilik yaptı ona. Bu hikayede iyilik yapan sadece birisi görüyoruz. Bu dünyada daha fazla eylemlere bakarak insanlar iyilik yapıp yapmadığını karar veriyoruz. Yani ne yaptıklarına bakıyoruz, ona göre iyilik olup olmadığını değerlendiriyoruz. İnsanların davranışları ve sözleri görüyoruz ve duyabiliyoruz çünkü. Bu insanın bakış açısı. Dünyada sonuçlara bakarak insanları değerlendiriyoruz. Çünkü başka bir şey göremiyoruz insanlarda. Yaptıklarını, konuştuklarını görebiliyoruz ve duyabiliyoruz. Ama Tanrı öyle değil. Tanrı yüreğe bakar. Bunu birçok yerde de okuyoruz. Tanrı için niyetimiz önemli. Yüreğimizdeki önemli. Ruhsal bir bakış açısı iyilik de bu şekilde anlamalıyız. Bu hikayede İsa, e, bu hikayede İsa Mesih ilk önce Samiriyeli'nin yürekten bahseder. Yüreği sızladı diyor. Tanrı için her zaman yüreğin durumu önemli. Biliyoruz ki o içimize bakıyor. Çünkü yaptıklarımız yüreğimizin içindekilerden etkileniyor. Şimdi mantıklı düşünsek, yani ona acımayan kişi belki gelip görevi olduğu için, mesela ambulans şoför gelir, görevi olduğu için e, kaldırıyor adamı, yardım ediyor veya onun gibi bir şey. Yani yüreği acımayabilir o kişiye. Hatta yani e, sanıyorum ki yani e, Tıbbi alanda çalışanların birçoğu kişi böyle olması gerekiyor. Yoksa bu kadar duygu e, kaldıramazlar ya bu kadar üzüntü kaldıramazlar. Ama bu kişi öyle değil. Burada yüreği sızladı e, diyor. Diğer adama acı, e, diğer adama acıdı ve ona merhamet etti. Sonuç olarak iyilik yaptı ve ona yardım etti. Hem iyilik yaptı hem sevgi gösterdi bu şekilde komşusuna. Ruhsal meyvesi buydu. Ruhsal meyve hep içimizdeki durumu gösteriyor. Yürekte iyilik var mı? Niyet iyilik yapmak mı acaba? Bu adamın niyeti öyleydi. Böyle anlayabiliyoruz. Tabii yürekte iyilik olunca insan onu eyleme döndürür. Yoksa sadece yürekte kalırsa pek bir anlam olmaz. Zaten hiç kimse anlamaz onu. Yani yüreğinde bir şey varsa. Ee, kimse onu görmez. Yani harekete geçmezse hiç kimsenin haberi olmaz. Hikayedeki diğer iki kişi de belki biraz acıdı adama. Korktular belli çünkü çabuk geçtiler. Ama belki acıdı. Fakat eyleme geçmediler. O yüzden iyilik yaptıkları diyemiyoruz. Yapmadılar çünkü. Yakup mektubunda ikinci bölümde bundan bahsediyor. Şimdi bütün bölüm okumak istemediğim için sadece size haber veriyorum. Siz isterseniz evde Yakup'un ikinci bölümde okuyabilirsiniz. Ee, diyor ki eylemler yoksa yüreğimizdeki yani imanımız nasıl anlaşılır? İşlerle, sözlerle yüreğimizdeki gösteririz. İşler yoksa yüreğimizde ne olduğunu anlayamıyoruz veya başkaları anlayamıyor. Bu yüzden iyilik yüreğimizdeki duygular veya düşünceler artı yaptığımız iyi işlerden oluşuyor. Ama kendimiz istersek bile bazen istediğimiz iyilik yapamıyoruz. Yani iyilik yapmak istiyoruz ama gene de yapamıyoruz bir şekilde. Paulus da bundan şikayet ediyordu kendisinden. Romalılar yedi on dokuzda böyle yazıyor. İstediğim iyi şeyi yap- yapmıyorum. İstemediğim kötü şeyi yapıyorum. Yani e, istek var belki. İyi bir şey yapmak istiyoruz ama bir şekilde yapamıyoruz. Ama Biz kendi gücümüz ile, biraz önce gördük ya, hiç kimse iyi olmadığını, kendi gücümüz ile bunu yapamıyoruz. Ama kutsal ruhun gücü, gücüyle yapabiliriz. Yani kutsal ruh bize lazım. Bizde bu iyilik meyve üretmek için lazım. Her güzel şey gibi bunlar ancak Tanrı'dan alabiliriz, öğrenebiliriz. Kutsal ruh da bize bu konularda öğretiyor ve yönlendiriyor. İyilik Tanrı'ya ait olan bir özelliktir. Onun iyiliği her şey gibi kusursuz, bizde ise başka şeyle karışmış olabilir ya da eksik olur. Yani iyi yapmak istesek bile başka şeyle karıştırıyor. Kendi gücümüzle e, yapamıyoruz. Daha önce gördüğümüz gibi iyilik tamamen olumlu ve aktif bir şey. Sadece kötülüğün yokluk değil. Ha, kötülük belki yapmazsınız ama bu iyilik yaptığınız anlamına gelmez. İyilik aktif bir şekilde bir faaliyet, etkin. Ruhsal iyilik ne içeriyor? Tanrı'ya ait olan bazı özellikler ön plana çıkıyor iyilikte. İlk önce hikayede de gördüğümüz gibi merhamet var, acımak var. Bu duygular ve düşünceler olursa harekete geçmek isteriz. Doğruluk ve gerçek de de önemli. Yani doğru ve gerçek şeyler istemezsek nasıl iyilik olabilir? Yani ya, yanlış bir şey yapmış oluruz. Başkalarına zarar verebiliriz o şekilde. Doğruluk yoksa, Tanrı'nın doğruluk yoksa. Tanrı da aynı zamanda adaletlidir. Keyfi hareketlerde bulunmaz. Rastgele davranmaz. Güvenilir. Yani bunlar ve buna da benzeyen belki başka özellikleri e, hepsinin e, olması lazım iyilik yapabilmek için. Bu özellikler yüreğim, yüreğimizde bulunursa başka insanlara veya başka kardeşlere yardım etmek, iyilik yapmak isteriz. Ve bu e, özellikle kutsal ruh da, e, kutsal ruh bizde oluşturuyor ve geliştiriyor. Biz de çalışarak bunlar bulunuyor.
Tanrı'nın istediklerine de, de önem versek ve yerine getirmek istesek, bu ve bunun gibi özellikleri yüreğimizde beslemek isteriz. Ve hayatımızı sergilemek isteriz. Bu şekilde davranırsak, işleri yaparsak iyilik yapma, yapmış oluruz. Saydığım özellikleri hepsi Tanrı'da var. Zaten ondan kaynaklanıyor bu şeyler. Ve kutsal ruh sayesinde bunları ruhsal ürün olarak bizde büyütmek istiyor. Ve bunu da anlayabiliriz. İyilik ürünü tek başına büyümez. Hatta aynı şey listedeki bütün özellikler için geçerli o Galatyalıların listesinde. Hepsi birbirine bağlı. Yani sevgisiz bir iyilik, iyilik olur mu? Şefkatsiz bir iyilik, iyilik olur mu? Bence olmaz. Ee, İyiliğin birkaç özellikle çok yakın bir bağ var diyebiliriz. Yani mesela sevgi ve şefkat dediğim gibi. Özellikle sevgi ile alakalı, çünkü sevgi yoksa hiçbir şey olmaz. Bunu da başka yerlerde de okuyoruz. Birinci Korintliler kitabında bundan çok bahsedilir. on üçüncü bölümde hep sevgiyle ilgili. Ve sevgi olmazsa başka hiçbir şey olmuyor zaten. Ama bence iyilik yapmaya istek varsa zaten o insanda sevgi var. Yoksa sevgi olmazsa iyilik de yapmak istemez. Diğer bir noktaya değinmek istiyorum. İyilik her zaman en başta özellikle iyilik gibi görünmeyebilir. Bazen biz kötülük olarak algılayabiliriz. Ya, ya da karşımızdaki insan da da öyle algılayabilir. Çünkü genellikle iyilik bizim kendi düşüncemiz gibi olması gerektiğini düşünüyoruz. Farklı bir şekilde olamaz düşünüyoruz. Ama daha sonra iyilik olduğunu anlayabiliriz. Yani siz de hiç böyle bir durumda oldun mu? Sonradan iyi olduğunu anlayabilirsin. Mutlaka hepimiz böyle şeyler yaşamış oluruz. Yani ben, benim hayatımda da çok iyi hatırladığım bir şey, yani on sekiz yaşındayken olmuş. Bir sınava geçemedim.
O kadar kötü oldum ki, o kadar e, kötü bir şey oldu sanki hayatımda. Ama şimdi iyi olduğunu anlıyorum. Ama o zaman çok ve bütün hayatım ondan etkilendi diyebilirim. Ama o zaman çok kötü bir şey oldu zannettim. Başka bir örnek, bir adam sana seni keseceğim dese, bu şekilde iyilik gibi olmaz değil mi? Fakat doktor olduğunu ve ameliyat yapıp iyileşeceğini anlayınca durum farklı oluyor değil mi? Tanrı da, Tanrı da bazen böyle yapar. Biz nedeni anlamıyoruz. Hatta bizi terk etti ya da kötülük yaptı sanabiliriz. Ama Romalılar da sekiz yirmi sekizde şöyle yazar. Tanrı'nın kendisini sevenlerle, amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz. Her durumda Tanrı bize iyilik yapmak istiyor. Hiçbir zaman bize kötülük yapmak istemiyor. Sadece biz biraz zor anlıyoruz bazen. Ama emin olabiliriz ki Tanrı'nın yaptıklarının her, her şey iyidir. Zaten kötü bir şey yapamaz. Kötülükle alakası yok çünkü. Tanrı'nın yaptığı her şey iyilik. Bunu anlamıyorsak bizim anlayışla sorun var. Tanrı'nın yaptıklarıyla ilgili değil. Kötü şeylerin olması da engel olmaz her zaman. Dedi, dediğimiz gibi. Çünkü bir nedeni var. Nedeni hep bilmiyoruz ama Tanrı sadece iyilik yaptığını bilirsek durum ona bırakıp güvenmek gerek. Rabbimiz sadece iyilik, sevgi, doğruluk ve merhamet ile hareket ettiğini anlarsak o zaman ona tam güvenebiliriz. Tam güvenmezsek herhangi bir şüphe, kaygı veya isyan varsa yürekte, o zaman kendimize yoklamalıyız. Tanrı'ya değil, kendimize. Bu durumda Tanrı'dan yardım isteyebiliriz yoklamada. Kutsal Ruh bize rehberlik yap- yapıp yüreğimizdekileri ayık, ayıklamaya ve meyvesini geliştirmeye yardımcı olur. Bu süreç bu dünyadayken hep devam edecek. Kardeşler, ölene kadar devam ediyor bu süreç. Fakat zamanla biz de fark edeceğiz ki o yüreğimizdeki meyve daha verimli oluyor. Yani belki bir günde, iki günde fark etmesin ama birkaç sene sonra bir şeyler oldu, bir şey, bir şeyler geliştiğini fark edebilirsin.
O zaman diyorum ki kendimize yoklayalım. Yüreğimizdekiler Tanrı'dan mı değil mi? Doğruluk, adalet, merhamet, sevgi, güven var mı? Mı? Ne ölçüde var bizde? Hayatımızdaki iyilik ne durumda? Sadece insanlarda mı iyi görünüyoruz ya da görünmek istiyoruz? Yoksa Tanrı'nın bakış açısından da iyi oluyor muyuz? İyilik oluşturan özellikler bizde ne ölç- ölçüde geliştirilmiş? Tanrı'nın istediğine bizi gittikçe Mesih'e benzetmektir. Biz de aynısı istiyor muyuz? Tanrı'nın istekleri aynı zamanda bizim isteklerimiz mi? Kardeşler, böyle olsun. Dua edelim ki Kutsal Ruh bizde sürekli çalışsın ve bol bol meyve üretsin. Bütün ruhsal özellikler bizde büyük ölçüde bulunsun.
Amen.
Amin.
Amen.